Değerli kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Ee, bir arkadaşımızla görüştük dün. Ee, kendi yerlerini satıyorlarmış. Ee, ben de e, beni takip eden, e, böyle bir arazi isteyen e, kardeşlerimiz var aramızda. Onlara bunu duyurayım dedim. Ee, şöyle çekeyim ben burayı. Arkadaşlar burası e, on altı buçuk dönüm burası. Ee, tek tapu. Ee, şurada eski bir köy evi var. Eski bir köy evi var. Buranın en büyük avantajı zaten şu köy evinin olması. Yani bunu ev diye saymayın. Önemli olan bunun e, yapı kullanım izin belgesi alınmış. Daha doğrusu tadilatla bunu yapabiliyorsunuz. Yani burada ev yapma riskiniz sıfır. Elektriğini arkadaşlar almış, görüyorsunuz. Kapısına kadar elektriği de var. Ee, burada su zaten problem değil e, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, şöyle bakın. Çekeyim. Şu gördüğünüz on altı buçuk dönüm. Şöyle. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Burada narenciye var. iki yaşında ağaçlar. Bakın bazıları meyve düşmüş. Şunlar şey, araya şey ekmişler. E, pamuk ekmişler araya arkadaşlar. Herhalde pamuk. Ben de tam bilmiyorum da bu pamuk herhalde. Narenciyenin arasına ekmişler. Bunu herhalde işte biçecekler olunca. Hasat edecekler. E, burası komple e, narenciye fidanlı arkadaşlar. E, komple ekmişler yani narenciyeyi. O da herhalde iki yaşında dediğim gibi. ikinci yılında herhalde fidanlar. Şimdi buradaki en büyük avantaj ne? E, arazinin dümdüz oluşu. E, etrafı zaten gördüğünüz gibi narenciye ağaçları etrafı. Komple narenciye ağaç etrafı. Şurası da normal tarla yanı. Yana mısır ekmişler. E, arkadaşlar burada en büyük e, bölgede en büyük sıkıntı ev yapma olayı. E, bu konuda çok ciddi sıkıntılar var. Herkesin bilgisi olsun. Yani tarım arazilerinin artık e, Tarım İl Müdürlüğü olumlu görüş vermiyor. Dolayısıyla ev yapma işi eskisi kadar kolay değil. beş dönüm de geçsen, on dönüm de alsan e, görüş olumlu çıkma olayı çok az. Ben öyle diyeyim. Çıkmıyor diyorlar da yine de çok az diyeyim ben. E, öyle bir durum var. Onu bilginiz olsun. Nereden alırsanız alın. E, onun için böyle bir araziyi e, böyle içinde e, eski bir yapı bulunup yapı e, kullanım belgesi de ne diyorlar işte, o aftan yararlanıp o belgeyi almışlar burada. E, arsa sahibinde var. E, buranın fiyatı cazip arkadaşlar. E, arkadaşlar burası on altı buçuk dönüm. dokuz yüz istiyor. Dönümü şeye geliyor işte elli sekize falan geliyor dönümü. Dönüm elli sekize geliyor. Gayet iyi arkadaşlar. Gayet iyi. E, hemen şurada bir e, şuradan bir yol gidiyor. E, herhalde bir yüz yüz elli metre, yüz yüz elli metre ileride stabilize e, yol var. Şu arası sadece toprak yol. yüz elli metre ana yola çıkana kadar. Ee, Alıp buraya bir şey yapmak isteyen veya bekletmek isteyen için gerçekten güzel bir yer. E, alınabilir bir yer. Bilginiz olsun. Fiyat cazip. Benim gördüğüm kadarıyla elli sekiz iyi. E, tabii miktarda pazarlık herhalde yapılır. Bilmiyorum. Onu sonuçta ben arsa sahibi değilim. Ben sadece size bilgi veriyorum. Bunu e, arkadaşlar ihtiyacı olan kardeşlerimiz bunu bir değerlendirsin diye böyle yayınladım. E, buralarda böyle içinde evi olan e, bu yapı kullanım belgesinde almış olan çok az yerler var. Değerlendirilmeli. Dediğim gibi elektrik de burada. Elektriği de hazır, aboneliği. Her şeyi var arkadaşlar. Ona göre değerlendirin. Ben videonun altına mail adresi yazacağım. Ciddi düşünen kardeşlerimizin e, maile e, bilgi vermeleri. Ben de oradan bakıp cevap yazarım size. Ha burası tabii biz e, yayınlıyoruz. Arsa sahibinin de kendine göre tabii çevresi vardır. Kime nasip olursa, kime kısmet olursa artık ona göre ben de size gerekli cevabı veririm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.